Şimdi de Tutak ilçesine doğru yol alıyoruz. İlçeye girdiğimizde şantiye görünümünde bir ilçeyle karşılaşıyoruz. Hizmetin dorukta yaşandığı Tutak'ta kaymakam, aynı zamanda kayyum başkan vekili Sayın Erkan İsa Erat'la tanışıyoruz. Misafirperver, güler yüzlü yapısıyla ekibimizi ağırlayan Sayın Erat'a öncelikle çok teşekkür ediyor, hizmetleri ve projelerini merak ediyoruz. Şantiye halindeki ilçede yaşanan bu hizmet atağının ve devamında getireceği üst yapıyı da merak ediyoruz. Ve özel bir röportaj gerçekleştirerek Tutak'ı tanımaya çalışıyoruz.
Nedir bu şantiye görünümü böyle?
Gel.
Maşallah e, hizmetler geliyor.
Şöyle e, resimde de gördüğünüz üzere ilçemiz güzel bir ilçe. Ama hak ettiği değeri bugüne kadar almamış. O yüzden devletimiz kaymakamlığımızın yanında bize on bir Ocak itibariyle belediye başkanlığını da halkın kullandığı tabirle kayyumluk tabir, e, ifadesini de bize verdiler.
Hayırlı olsun.
Bizler de e, halkımızın hak ettiği o değerleri onlara sunmak için göreve başladık. İşte biz bunlar için projeler oluşturduk. İlçemizin de en önemli projesi su. İlçede su akmıyor Meltem Hanım. İlçemizde e, yarım saat kırk beş dakika halkımıza su veriliyordu. Bizim en önemli projemiz bu. elli yıllık su problemini ilçemize çözüyoruz. Bunu da nasıl çözüyoruz? Geldiğimde yerinde denetledik. Su depoları çok affedersiniz hiç hijyen değil, sağlıklı değil. Sular asbestli, insanları kanser edecek şekildeydi. Biz bunların tamamını değiştiriyoruz. İlçemizde su ile ilgili on milyonluk bir yatırım yapıyoruz. Su deposunu, isale hatlarını, şebeke hatlarını değiştiriyoruz. Ve arıtma sistemi kuruyoruz. Çünkü sularımız arsenikliydi. Bunu da kurunca halkımız hak ettiği o normal yaşam için geçerli olan suyu inşallah evlerinde devamlı alacaklar.
İnşallah.
Bunu çözüyoruz inşallah. Onun yanında kanalizasyonu yok bu ilçenin. Kanalizasyon projesine de başladık. O da şu an çalışıyor. Onu da yapıyoruz. Onun yanında ana caddenin dört kilometrelik yağmur suyu hattını döşüyoruz. Tabii altyapıları yaparken üst yapıyı unutmamak lazım. Biz ilk başta ilk etapta on kilometrelik asfalt döküyoruz. Sıcak asfalt. Bunun maliyeti üç buçuk milyon. Biz bunu bu ilçeye kazandırıyoruz inşallah. Ve benim bir e, hayalimdi. Bizim caddemizi İstanbul'daki Kadıköy Caddesi'ndeki Bağdat Caddesi neyse ben de burada onu yapacağım. Asfaltıyla, ışıklandırmasıyla, ağaçlandırmasıyla inşallah Bağdat Caddesi'ne benzeteceğim. Hayalim bu benim inşallah.
İlçe merkezinde kadınlarımızın ve erkeklerin gideceği tuvalet yoktu. Çok modern bir tuvalet yapıyoruz yani şadırvanıyla. Yani bunu söylemek istiyorum çünkü ilçede insanların gideceği en önemli yerlerden bir tanesi bence. O bile yok. O bile yoktu yani. Onu yapıyoruz ve çok modern bir şekilde yapıyoruz. Resimlerini de göstereceğiz. Bunun yanında gençlerimiz var bizim. Gençleri unutmamamız lazım. Benim ilçemde sekiz bin yedi yüz tane öğrenci var. Ben onlar için şu an ihalesinde yaptık. Gençlik merkezi kuruyorum. Spor kompleksi kuruyorum hatta. Bunun içerisinde cep sineması olacak. İçeride PlayStation'ından langırtına, bilardosuna çocukların vakit geçirebileceği alanlar olacak. Çünkü biz devlet olarak çocuklarımıza sahip çıkmak zorundayız. Hemen alanın içerisinde aynı şekilde tenis kortu olacak. Halı saha olacak ve basketbol sahası olacak. Çocuklar geldi mi burada vakit geçirebilecekler. Onun yanında kardeş belediyemiz sağ olsun Ali Korkut Bey de e, bize çok destek veriyorlar. İlçemizin Yakutiye Belediye Başkanımız burada meydanı yapıyorlar. Ve hemen bir çırpıda geldi, yaptı, gittiler sağ olsunlar. Şu anda e, diğer proje son aşamasına geldi. İnşallah onu da bitireceğiz ve halkımızın hizmetine sunacağız. Bunun yanında çocuklarımızın vakit geçirebileceği mahallelerde parklar yok. Biz park yapacağız. beş mahalleye beş park. Çocuklarımız vakit geçirecekler burada ve modern bir park olacak. Onun yanında ilçemizin e, şurada resimde göstereyim hatta Bayrak Tepemiz var. Hı hı. Bu da hayali projemizdi ve bunun da pazartesi günü başlıyoruz. Buna da e, böyle İstanbul'un tanıtımı gibi oluyor. Çamlıca Tepesi gibi olacak. Küçük Çamlıca Tepesi gibi. Burayı mesire alanı yapıyoruz. İlçenin girişinde e, Murat Nehri var. Murat Nehri'nin üzerinde de köprümüz var. Yani orayı öyle bir yapacağız ki insanlar yani İstanbul'da Boğaz Köprüsü'nü görür, gördükleri gibi akşamları bizim köprümüzü görecekler. İnşallah oranın ıslahını yaparsak kordon kenarını İzmir'deki kordon boyu gibi bir yer yapacağız. İnşallah e, bizim halkımız da orada yürüyecekler, orada vakit geçirecekler, orada piknik yapacaklar.
Ben tabii şeyi merak ediyorum. Aslında burada birazcık da halkın siyasi yapısını konuşmak lazım. Sizler buraya tabii devletin görevlendirdiği ikinci görevler olarak geldiniz buraya ve güzel şeyler yapmaya çalışıyorsunuz ki devletimiz gerçekten buralara çok güzel yatırımlar yapıyor. Biz bunları e, sevgili seyircilerimize de aktarmaya çalışıyoruz. E, nasıl kırıldı bu yapı şu anda? E, halkın gözünde nesiniz? Biraz ondan bahsetmek lazım.
Halkın gözünde e, biz devlet olarak gördükleri için halkın gözünde devlete güven arttı. Devlet burada olduğu sürece Allah nasip ederse hiçbir güç buraya giremeyecek bundan sonra.
Peki eğitim nasıl burada? Eğitim yönünde neler yapacaksınız burada?
Burada eğitim yönüyle e, mesela yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört Mayıs'ta e, bilim şenliği yapacağız çocuklara. Büyük bir bilim şenliği yapıyoruz.
Onun yanında çocuklarımıza kitaplar okutuyoruz. Ee, yazarlar getiriyoruz. Bahadır Yenişehirlioğlu var. Ee, Çanakkale ile ilgili bir sunum olacak Cuma günü mesela. İnşallah onu getiriyoruz. Taha Ün var, yazar, onu getiriyoruz. İnşallah çocuklarımızı da dediğim gibi az önce de gezilerle, yazarlarla ufuklarını açacağız inşallah. Eğitimde de öğretmenlerimizin gayretleriyle çok güzel başarılar elde edeceğiz.
Peki bu projeler ne zaman bitecek? Yani üst yapıya ne zaman geçilecek? Burası böyle ışıl ışıl nasıl olacak makyajla?
Şöyle tamamen bütün işlerin bitim tarihi ben halkımızla da paylaştım. Ekim'in on beşi. Ama şu an Allah'a şükür çok hızlı ilerliyoruz. Ekim'in on beşini bile bulmayacak. Yani Ağustos ayı içerisinde bizim işlerimizin hepsi bitecek.
Çok teşekkür ediyoruz. Ramazan ayındayız.
Ben de teşekkür ediyorum.
Ramazanınız da mübarek olsun bu arada.
Sağ olun.
Hayırlara vesile olur inşallah. Biz tabii bir mesajınızı alalım sevgili seyircilerimize, yurt içinde yurt dışında vatandaşlarımız da bizleri izliyor. Ne söylersiniz?
Yurt içi ve yurt dışındaki vatandaşlarımızın Ramazan ayını kutluyorum. Önümüzdeki Kadir Gecesi, bin aydan daha hayırlı olan Kadir Gecesi tüm İslam aleminin kutlu olmasını diliyorum. Hayırlara vesile getirmesini diliyorum ve inşallah ülkemiz Ramazan ayında edeceğimiz dualarla daha güçlü bir hale gelmesini istiyoruz. Biz güçlü olursak İslam alemi güçlü olur. Ben bunu diyorum. Mazlumların sesi oluruz çünkü. Şu an olduğu gibi daha güçlü olmamız lazım. Ondan dolayı şu, e, Avrupa'daki vatandaşlarımızın da Türkiye'deki vatandaşlarımızın da bayramını da şimdiden kutluyorum. Onları, e, onların bize dua etmesini istiyorum. Tüm kayyumlara, doğuda çalışan özellikle kayyumlara ve yöneticilere dua etmelerini istiyorum. Dua çok önemli bize. Allah'ın yardımı lazım, halkımızın duası lazım.